Çekin arabadan başla. Ben kanalda geçiyordum. Telefonla konuşuyordum. Bu nalet olası kanalı etrafını çerçeve yapmamışlar. Ben düştüm, iyi kötü kurtuldum. Ama çoluğumuz var, çoluğumuz var, çocuğumuz var.
Başka kim var?
Buraya bizim bir sürü insanların çocuğu var. Buraya düşse ne olur? Ama akşam ama gündüz. Şuradan geçerken bir korkuluk olmaz mı? Olmuyor işte, bak gördüğünüz gibi. Buyur. Ben düştüm, çocuklarımız düşmesin. Bak. Şuradan geçiyordum. Kurbağaların üstüne düştüm. Kurbağa vah dedi. Düştüm ama çıkaramıyorum. Bisikleti düldüllü çıkaramıyorum amına koyayım. Beni sen mi iteledin, ne yaptın bilmiyorum işte. Yeter artık amına. Çek amına koyayım, çek. Yalnız bak basayla da istiyorum. Anam avradım olsa kan davası çıkar. Hadi iyi akşamlar.